Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Trabzonspor taraftarı var ve bizler sayenizde onlara da ulaşmak istiyoruz. Bu anlamda yapması da zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuş tıklamanız yeterli olacaktır. Beğeni tuşuna ısrarla basmanız bizi keyiflendirecektir. Yani parmaklarınızın çalışması gerekiyor. Evet, Trabzonspor'daki gelişmeleri sizlere aktaracak olduğum bir video geliyor. Bu arada biraz rahatsızlığım var. Evden çalışıyorum. Bu konuda anlayışınıza sığınacağım. Kahvem de önümde arkadaşlar. Evet, keyifli bir Trabzonspor videosu yapmak istedim. Malum Trabzonspor ilk yarıda istediğini alamadı. Puan anlamında oldukça geride kaldı ve haliyle zirve yarışının gerisinde kaldı. Ama Ziraat Türkiye Kupası gibi bir hedefi var. İlk olarak bu hedefi diri tutacak, bunu söyleyebilirim ve on sekiz Ocak Perşembe günü Manisaspor'la tek bir karşılaşma, yani tek maç eleme usulüyle karşı karşıya gelecek. Şimdi Trabzonspor'da transfer hareketliliği başladı arkadaşlar. Malum on bir Ocak itibariyle transferler başlıyor ve Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde alınan bu karar sonrasında Trabzonspor'un önünde birçok isim bulunuyor. Şimdi Karadeniz Devi'nin yetkili bir ağzıyla tekrar bir görüşme yaptık. Yani bizim bu görüşmeleri yapmamız gayet doğal çünkü gazeteciyiz. Çünkü yıllarımızı bu işe verdik ve Karadeniz Devi olsun, diğer takımlarda olsun böyle irtibatlarımız söz konusu oluyor. Olması da gerekiyor. Aksi takdirde konuşacak cümle kuramayız. Tabii diğer taraftan yurt dışı basında takip ediyoruz. Onlar bizden, bizler onlardan alışveriş yapıyoruz ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şunu söyleyebilirim ki devre arasında transfer anlamında en hareketli takımın Trabzonspor olacağını söyleyebiliriz. Tıpkı yaz transfer döneminde olduğu gibi. Umarım yanlış yapmazlar. Bakın şu ana kadar yapmış olduğum videolarda, bilhassa düşüncelerimi de araya kattığım o videolarda hani bazı isimlerden sizlere bahsetmiştim. Bu isimler olursa harika olur dediğim ve Trabzonspor'un yavaş yavaş o isimlere doğru kaydığı bilgisiyle mutlu olmuştuk. Neden mutlu olmuştuk? Çünkü hani birini gönder yeni bir baş belası al derdinden uzaklaşmak için doğru isimler üzerinde durması gerekiyor. Ha bizler izliyoruz, dünya futbolunu takip ediyoruz, beğeniyoruz ama oyuncu gelip de Trabzon'da oynamasa işte o zaman yapacak bir şeyimiz de kalmıyor. Sadece şu andaki performansına bakarak veya her zaman ifade ettiğim gibi düşüşteki değil çıkıştaki futbolcuyu almanız gerekiyor. Mesela Pepe, ben bu transfere karşı gelmiştim. Oyuncu uzun haftalar sakatlığından dolayı yattı.
Tam düzelecek derken milli takımına çağrıldı. Yani koca bir sezonu boş geçirecek olan bir futbolcu. Trabzonspor'un ise istikrarlı isimlere oynatabilecek olduğu, etinden sütünden tam anlamıyla yararlanacak olduğu futbolculara ihtiyacı var. Yani burayı basamak olarak kullanmaya kalkan oyunculardan uzak durması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Ve gelelim gündemimize arkadaşlar. Fernandes ve Benkovic. Bu sevindirici bir haber. Oyuncunun menajerleri Trabzon'a geliyor. Fesih sözleşmesine imza atacaklar. Yani anlaşmalar sonlandırılacak. İki oyuncu da devre arasında yolcu. Umut Bozok'a çok ciddi bir tarif var. Umut Bozok Adana Demirspor ve Başakşehir'in de yakından takip ettiği futbolcu ama en ciddi alıcı gözüyle şu anda Konyaspor önümüzde duruyor. Konyaspor'la görüşme halinde, fakat Konyaspor'dan isteği şu: alacak olduğu rakamı Trabzonspor'daki rakam aynı olmasını istiyor. Fakat bu kolay gözükmüyor. Bu doğrultuda belki kayma daha diğer taraf Adana Demirspor'a karşı olabilir. Hani Murat Sancak her ne kadar mali durumlarımız iyi değil dese de Konyaspor'dan daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Trabzonspor bu transferde hani ona verilecek olan paranın bir kısmını biz karşılayalım diyeceğini düşünmüyorum. Ve Larsen sizleri mutlu edecek bir haber. İsveç'teki şampiyonu Malmö, sportif direktörün yaptığı açıklamada Larsen'i kesinlikle transfer edeceğiz diye cümle kurdu. Bu açıklamanın paralelinde Larsen'e devre arası vedalaşacağından söz edebiliriz ki bu Trabzonsporları mutlu edecektir ki onun yerine de bir sağ bek kesinlikle bakılacak. Ve Union Berlin Tekliç ve Enis Bardhi ısrarını sürdürüyor. Bu da gayet güzel bir şey. Baktığınız zaman Trabzonspor devre arası yollarını ayırmak istediği futbolcular konusunda pek zorlanmayacak gibi duruyor önümüzde. Ve bu isimlerin gitmesi halinde Bordo Mavili ekip derin bir nefes almış olacak ama umarım yeniden derin nefes alacak olduğu transferlerde imza attırmış olmaz. Ve gelelim Nwakaeme'ye. El Fahya ile görüştü. Bonservisini alıp geliyor arkadaşlar. Bakın bonservisini alıp geliyor. Yani şu anda hangi maçta sahaya çıkacak bu konuşulmaya başlandı. Evet, Trabzonsporların bir kısmını sevindirecek, bir kısmını mutlu etmeyecek gibi önümüzde dursa da bu transfer gerçekleşiyor. Ve başka bir gelişme daha var. Fontas ki sezon başında alınırken hani ben de eleştiride bulunmuştum. Niye böyle bir transfere imza attırıyorlar diye çok takım değiştirdi. Çok takım değiştiren futbolcu da iyi futbolcu anlamı taşımaz diye düşünmüştüm. Ve o Fontas'la ilgili yine sıcak gelişmeler var. Menajerinin Trabzon'a gelerek oyuncunun sözleşmesini fesih konusunda görüşmeyi yapacağı bilgisi bize geldi. Belki de bunu ilk bizden duymuş olacaksınız. Ve Onuachu hava yolları. Şimdi Nwakaeme geliyor. Onuachu var derken Trabzonspor Ligi'nin ikinci yarısında daha çok gol üreteceğinden söz edebiliriz. Onuachu on sekiz maç sekiz gol iki asistle oynuyor. Şimdi Trabzonspor devreye tekrar girmeye hazırlanıyor. Bakın girmeye hazırlanıyor kiralama konusunda yeni sezonda. Ama işi kolay değil. Neden derseniz oyuncuya dört Avrupa takımı da talip. Bakalım bu gelişme nasıl sonlanacak ama Trabzonspor onun alternatifini şimdiden bulmak zorunda. Hani ben Ensama'yı işaret ettim. Umut Bozok da gidiyor derken bir yan futbolcuya da ihtiyacı var. Bu doğrultuda şimdi sıkı durun, bir futbolcu geliyor arkadaşlar. Hem de golcü bir futbolcu geliyor. O da Trabzon'un içinden geliyor. Bakın, Trabzon'da çok ciddi bir altyapı ürünü geliyor desem yeridir. Adı Poyraz Yıldırım. U on dokuz takımında oynuyor. Aynı zamanda milli takımlar futbolcusu. on maç on golle oynamış olan bir futbolcu. Harika bir görüntüsü var. Harika istatistiği var. Hani bir dönem yine Trabzonspor'un altyapısından çıkardığı bir stoper vardı. Ne demiştim? Sıkı bir stoper geliyor. Ertesi yılı yani çok da oynamaksın Ajax'a iyi bedele transfer olmuştu. Şimdi Poyraz Yıldırım geliyor. Yani Umut Bozok'un yerine o geliyor. Haliyle Trabzonspor bir ana forvetin dışında, santraforun dışında başka bir santraforun bakmayacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.